Arkadaşlar bugün Akif ve üçüncü bölüme devam ediyoruz. Normal serinin üçüncü bölümüne devam ediyoruz.
Yuppi. Kar top. Evet arkadaşlar, enerji atacağım.
Bakalım. Ata Akif at.
Attım.
Yemin et. Tamamdır, ben de geliyorum.
Attım.
Eskilerin M L G'sisi.
Aferin.
Ben bununla bile M L G atarım.
İşte onunla da yapılıyor. Onu söyleyecektim ben sana.
Yapamadım. Bir dakika dur, yapacağım.
Ver bana da yapayım mı? Bir tane ver.
Al. Bende on üç tane var. Ben kar toplamaya gittiğimde yapmıştım. Arkadaşlar biz video dışı bir şey yapmıştık. Bakın. Şöyle bir tane kardan adam.
O yaptım.
Aa, yedim. Bari yiyeyim lan. Ar Vurma. Arkadaşlar Akif'le biz elmas toplayacağız.
Tamam.
Biz video dışı azıcık elmas toplamıştık. Ve altta maden gibi bir şeyimiz var. Alt tarafta. Mesela Akif in şöyle.
Oraya merdiven koy. Lan.
Arkadaşlara göster orayı.
Ben nasıl göstereyim?
Sen gösterirsin. Neyse cehennemin açık olsun.
Lan gel lan.
Şaka şaka, vallahi şaka.
Ya Yiğit.
Şaka yaptım, şaka şaka. Gel hadi gel gel. Ya gel. Höst gelme lan. Aa! Akif! Koru beni.
Adamı rahat bırakın.
Oğlum kankama sataşmayın lan. Büyülü iskelet. Lan büyülü iskelet.
Aa büyülü.
Çıktı mı?
Sen de vardı zaten. Niye aldın?
Çıktım. Çıkmadık. Çık.
Aldım, çıkmış da aldım.
Huu! Nasıl ya, bu benim. Bir dakika dur, sandığıma bakmaya gidiyorum.
Ya zaten güç bir benimki de.
He?
Ama canı bitmiş.
Benimkinin canı ben. Pardon. Par Sakın vurma.
Ulan.
Elim kaydı.
He he kesin gördüm kaçarken seni.
Elim kaydı. Arkadaşlar yardım. Oğlum sesim değişti lan. Arkadaşlar yardım edin. Akif dur, daha iyi savaşmamız için bir şey yapacağım, dur. Daha iyi savaşmamız için bir şey yapacağım.
Bekle.
Dur. Tamam. Kaç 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 kaç.
Bak yarım kalp ölmem. Ben öldürürüm. Nö nö nö. Öldüm. Senin gülüş. Bak demir golemi öldürürüm.
Sen adama hangi nihayet güveniyorsun?
Arkadaşlar bugün elmas arayıp elmas set çekeceğiz. Bunun dördüncü bölümünü istiyorsanız yorumlara yazın. Yani.
Zaten dördüncü bölümde değil miyiz?
Akif, her zaman söylediğimiz şeyi yapalım. Abone olun.
Evet, abone olun.
Pardon. Çok bağırdım.
O suyu sen mi bıraktın?
Hangisi?
Madenden bir su geldi. Efendim. Bakayım. Evet, bitmiş.
Akif geliyorum. İskelet. Oha, iskeletin iskeletin kafasına uçtum lan.
İki kalbim var. Bir kalp.
Lan öleceğim.
Yarım kalbim var.
Hadi. Helal lan. Ama sen de öldün.
Yarım kalbim kalmıştı o yüzden. Çok yüksekten.
Tamam, ben seni bekliyorum. Biz video dışı azıcık elmas kastık. Bakın şöyle beş tane. Akif'in elmas kılıncı ve ezm elmas kazması var.
Beş tane mi?
He?
Ulan bir de bende yok diyordun. Yalancı. Bir daha seninle elmas kasmayacağım.
Yo. Ne lan? O ben sana yalan söylemedim ki.
Sen bana üç tane var dedin. Beş tane diyorsun şimdi videoda.
Yo.
Yalan atıyor.
Neyse neyse.
Geliyorum. İskelet var.
Gel gel beraber kasalım, gel gel. Hadi döndür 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 dön dön.
<gasps>
Elmas mı çıktı? Yoksa öldüm mü? Öldüm.
Özür.
Sıkıntı yok. Benim için sıkıntı yok ama senin için sıkıntı var. Neyse gel elmas bulacağız lan gel. Şu madende ben en son full elmas bulmuştum. Aga. Lavların altında kaldı. Hı. Akif geliyor mu? Ha gel gel.
Demir setinin canı çok az kanka.
Adamsın.
Gel. <gasps> Tamamdır. Aşağı gel aşağı. Yukarı çıkma oradan. Oğlum kör oldum. Kanka kömürün varsa meşale yapsana.
Bekle. Koru beni.
Ben koruyorum. Versene versene.
İyi tamam, hepsini al.
Eyvallah ben koyarım. Tamam gel. Bu Akif bu yolun sonu boka döndü.
Zaten oradan öyle bir koku geldi.
Ha buradan aşağı inelim gel.
İçine girme.
Aşağı aşağı. Lan. Heh tamam. Arkadaşlar bu tarz video istiyorsanız like atın, abone olun. Biz seriyi devam ettiriyoruz.
Ha, kaç abonesi?
on iki on beş abonede Fortnite kanalı açıyoruz arkadaşlar. Elmas! Ya vereceğim ver!
Lan!
Ya Akif var ya sen ne insanmışsın be.
Lan çekil. Ulan!
Bir tane sen aldın, bir tane ben aldım. İki tane çıktı zaten. Ne yapalım kardeş, hayat böyle. Adamı sinir et.
Demir balta yapıyorum.
Ne?
Demir balta yapabiliyorum.
E ya. Ne oldu, götümü mü tekmeleyeceksin?
Ama elmas balta.
Götümü mü tekmeleyeceksin? Akif valla ben kurtaramazsam ben sana ışınlarım. Allah ne verdiyse aşağı iniyorum. Allah'ım inşallah sonunda güzel bir şey vardır. Arkadaşlar dua edin. İnşallah sonunda güzel bir şey vardır. Ya arkadaşlar.
Ben artık sadece demir ve altın toplayacağım.
Ya Akif dilimi ısırdım. Lan kanattım dilimi. Hmm. Arkadaşlar size göstermem. Göstermem. O kadar da değil yani. Önümde açacak değilim yani. Şunu kapatalım. Ya yanma yaprak. Heh.
Elmas var mı? Var mı elmas?
Kanka orada üç tane vardı aslında. İkisini ben aldım.
Neyse benden fazla almışsın.
Ben bir şuralara bakacağım.
Kanka on tane elmas buldum.
Şuradan belki. Ne?
on tane elmas buldum.
He he.
İnanmadın değil mi?
Yemin et.
Şaka. Turn Turnayı gözünden vurduk.
Ee, biliyorum.
Turnayı daha doğrusu. Ay kör oldum. Arkadaşlar siz bir şey görebiliyor musunuz? Bir dakika.
Yiğit demir zengini oldum.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Yani sonuna geliyoruz. Hem size göster göstermeyi unuttum. Bakın şöyle e, bir tane ta alma, taş diyorum. Elmas balta, bir tane elmas kazma, bir tane yok. Bir tane kask, bir tane de şey yaptım. Bir tane de gözlüğüm kırılmıştı, onu yaptım. Neyse, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi on beş kana on beş abonede Fortnite şeyi açacağız. Yani Roblox kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamaya koyuyorum. Bay bay.